Ya üstünde lekeler çıkmaya başladı galiba. Mama biraz dokundu.
Kemiği yerine yerleştirdik. Hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin. Yalnız bu gece burada kalsın, siz evde zapt edemeyebilirsiniz. Toparlamayacak bu arada.
Sağ olun. Oh, rahat bir nefes aldım. Ben yarın uğrarım.
Geçmiş olsun. Aa, Sedef Hanım. Hayırdır, neyi var ufaklığın?
2 gündür hiçbir şey yemiyor.
Allah Allah, bu obur. Kızım, neyin var senin?
Yani kasaptan ciğer de aldım ama onu bile yemedi.
Aşık olmuş olmasın?
<laughs> Oluyor mu onlarda da öyle insanlardaki gibi?
Alayım ben onu. Biz şimdi bir muayene edelim. Olmadı röntgen çeker, ne olduğunu anlarız.
Tamam.
Siz buyurun. Kızım geçti, tamam. Geçti, geçti, geçti. İsmet, hanımefendiyi kenara alalım. Sonra da buraları bir temizleyelim. Kedimizi çıkarırız.
Alacağın olsun senin. Bir de çobanım diye yiyor beni.
Gülizar! Gülizar! Gülizar dursana, bütün gün peşinde mi koşacağım? Gülizar! Yine nereye gidiyorsun acaba? Ha? Bakıyorum bugün kabına sığamadın maşallah.
Benim bir kabım yok damat. Bana uydurdukları kapların hiçbirine sığamadım ben. Hepsini çatlattım. Millet de bana bir kap ayarlamaktan vazgeçti zaten çoktan.
Ha, belli oluyor, belli oluyor. Daha bir cevap ver, nereye gidiyorsun? Bak, cenazedir, avukattır, üçüncü bir bomba patlatacaksan eğer hiç...
Tamam, tamam, tamam. Mezarlığa gidiyorum. Onunla konuşacağım. Söyleyeceklerim var.
Hah, son noktayı koyayım diyorsun. Git bir de rahmetliyle kavga et, tam olsun.
Ya şimdi herkes gitmiştir. Kimse kalmamıştır orada. Ondan.
Ha, nasıl gideceğini biliyor musun?
Sorarım, bulurum.
Of Gülizar, of.
Merak ediyorum. İnsan azıcık gördüğü birini, kısacık bir rüyayı hep aynı ağrıyla özler mi? Böyle mi olacak şimdi bana? Hep aynı ağrıyla mı özleyeceğim seni? Omzuna dayamıştım ya başımı anne. Tıraş kolonyanın kokusu geldi burnuma. Bir de ceketinden naftalin. Azıcık. Tabii kaç zamandır giymemiştin kim bilir. İşte o an ben ne yaptım biliyor musun? Ben böyle kısacık bir geçmiş kuruverdim kafamda. İkimize bir geçmiş. Hiç yaşamadık. Evet. Olsun ama. Fasulyeden de olsa bir hatıra işte. Bayrammış. Ben küçükmüşüm. Sen bana kırmızı, böyle tokalı bir ayakkabı almışsın. Bizim orada ulu bir çınar var. Böyle kocaman, masaldaki iyi yürekli devler gibi. Heh işte onun altında oturmuşuz. Sen bana gazoz almışsın. Böyle bayram yerine bakıyoruz öyle. Ama böyle cıvıl cıvırız. Renkler. Tamam mı? Güzel mi? Ben bunu seçtim bize. Hiç yaşamasak da ben seni hep böyle hatırlayacağım. Münker'le Nekiş sorarsa oralarda sana sen de bunu anlat onlara. Korkma. O çınar hala orada. Dimdik duruyor. Korkma. Söylemez sırrımızı kimseye. Geldiler der soran olursa. Buradalardı. Ben gördüm onları. Seni affettim baba.
Hakkım helal olsun.
Gülizar, teşekkür ederim.
Küçük insanlar doğar. Küçük insanlar doğar. Küçük insanlar yaşar. Büyük insanlar ölür.
Neydi bu? Yani bu mırıldandığın neydi?
Hiç. Öyle işte.
İyi peki. Sen öyle diyorsan. Ben seni değirmene bırakayım. Sonra uğrarım yanına.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.